Güzel ve genç insanlarla bir arada olduğum için kendimi mesut ve bahtiyar hissettim bir an. Eyvallah, bahtın açık olsun. Evet. Efendim, değerli dostlar, sevgili gençler, meramımız, derdimiz şu. Hazır mısınız? Pekala. Bizim derdimiz, evet, hazır olduğunuzda başlayacağım. Harikasınız, bahtınız açık olsun. Dünya dua üstünedir. Eskiler öyle söylermiş. Dünya dua üstünedir derlermiş. Bizim derdimiz şu sevgili gençler, İçimizdeki sızıyı sizinle paylaşmak. Biraz yükümüzü hafifletmek. Bir güzel insanın bir tabiri var. Diyor ki, kardeşlerim, acılarıma da kardeş olur musun? Kim diyor? Bilen var mı? Bilen var mı? Yok mu? Pekala. Birinci soru buydu. Birinci soru buydu. Bu söz kimin sözüydü? Şöyle yapacağız. Sizi sıkmadan içimizin sızısını dindirmek için geçen sene Maraş'ta bir etkinlik yapılmıştı. Gittiniz mi bilmiyorum ama kitap fuarı olmuştu. Kitap fuarının teması sevgili gençler, söz iyileştirir temasıyla yola çıkmışlardı. Biz bugün sizinle birlikte bu konuda dilimiz döndüğünce, kalbimizin yettiğince, sözün bizi iyileştirip iyileştirmeyeceğini veya bizi nereye götüreceğine birlikte karar vereceğiz. Eğer sıkılmazsanız, eğer sıkıldığınızda bunu belirtebilirsiniz. Özellikle de büyük bir alkış istiyorum Bünyamin Gönen için. Bizim Piri Muganımızdır kendisi. Benim efendim, ben sana bendim. Bir üfledin de yıkıldı bendim. Ben ki denizdim, dağ başı bendim. Şimdi sen oldun alem efendim, benim efendim. Benim efendim, feza levendim, ölmemek neymiş senden öğrendim. Dağlandım kalpten ve mühürlendim, benim efendim.
Samimiyetinize binaen ceketimi çıkarabilir miyim?